Çocuklar, hadi yatağa. Ben babanızla konsere gideceğim. Ama anne. Uykumuz yok ki. Hadi çocuklar, dediğimi yapın. Beni üzmeyin. Ben uzay aracın komutanıyım. Kalkış için hazırız. Hadi. George, nereye geldik? Bilmiyorum Peppa. Uf. Danny, bana yardım et. Bekle Suzy, benim de işim var. Oh, aa, merhaba Peppa. Merhaba George. Bize yardım eder misiniz? Siz burada ne yapıyorsunuz? Hayal ülkesinde miyiz? Evet, anne ve babamız konsere gittiler ve biz buraya geldik. Peki bu taşları niye taşıyorsunuz? Bunlar çok ağır. Çünkü filenin altındaki hazineye ulaşmaya çalışıyoruz. Bana yardım et. Hadi fileyi kaldıralım. Çekin, çekin. Az kaldı. Bu ne kadar güzel bir sandık böyle. Hadi arkadaşlar, başaracağız. Yaşasın, hazineye ulaştık. Hadi sandığı açalım. Vay arkadaşlar, şuna bakın. Burada bir sürü altın var. Duydunuz mu? Anne ve babamız geliyor. Hemen eve dönelim. Canlarım benim. Ne de güzel uyuyorlar.